Merhaba sevgili gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurmay Yayınları birinci fasikül serisi EBOB konusuyla dersimize devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza, videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, sayfa kırk beşteki dokuzuncu sorumuza videolarımıza devam edelim. dokuzuncu sorumuzda aşağıda verilen sayıların EBOB'larını bulunuz demiş. Şimdi gençler, harfli ifadelere baktığımız zaman eğer ortak bölündüyse, yani harfler değiştiyse yuvarlak içine almam gerekir. A'ya bakıyorum ikiye bölündü, B gençler ikiye bölündü. A C oldu, B de D oldu. Demek ki bu iki her iki sayıyı böldüm. Şimdi C üçe bölündü, E oldu ama D bölünmedi. Bakın burası aynen devam ediyor. Demek ki buraya kadar geleceğiz. F beşe bölündü, G oldu. D beşe bölündü, H oldu. Her iki harf de değiştiği için beş bu iki sayıyı böldü diyeceğim. G gençler beşe bölündü, bir oldu. H de beşe bölündü, bir oldu. Buradan gençler beş de G ve H'yi böldü. Hadi bunun EBOB'unu bulabilmek için iki çarpı beşin karesinden iki kere yirmi beş elli olur EBOB'ları diyoruz. Evet, B'deki etkinliğimize baktığımız zaman gençler A e, üçe bölündü, C oldu. B üçe bölündü, D oldu. üç her ikisini böldüm. C üçe bölündü, E oldu. D de F oldu. üç her ikisini böldüm. Bakın burada F'ler değişmiyor. Gördüğünüz gibi. Demek ki ortak bölen başka yok. O halde buradan üç kere üçten bu iki sayının EBOB'u dokuz olur deriz. Evet, devam edelim. onuncu sorumuza geçelim. Yanda iki asal sayının, iki sayının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiş. Buna göre K ve L sayılarının EBOB'unu bulunuz diyor. Gençler harflere baktığımız zaman K ikiye bölünmüş. M oldu ama L bölünmemiş. M üçe bölünmemiş. O halde ortak olmaz. M beşe bölündü, P oldu. N R oldu. Demek ki beş her ikisini böldüm. P T'ye döndü. R de U'ya bölündü. Döndü gençler. Demek ki beş bu her iki sayıyı böldüm. Bakın burada gençler T yediye bölündü ama U bölünmedi. U on bire bölündü. Zaten bu bir olduğu için ortak olmaz. O halde K ve L'nin EBOB'u iki tane beşin çarpımından yirmi beş olur diyoruz sorumuzun yanıtına. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Şekildeki çemberlerin içine bağlı olduğu, olduğu karelerin içinde yazan sayıların ortak bölenlerin en büyüğü, yani EBOB'u yazılıyor. Buna göre çemberlerin içine yazılacak sayıların toplamı kaçtır diyor. Gençler otuz altı ve kırk beşte başlayalım.
EBOB'u bulmak için ikiden başlayarak bölüyorum. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz, kırk beş bölünmez aynen yazdım. ikiye böldüm dokuz, kırk beş bölünmez. üçe böldüm üç, on beş. Her ikisi bölündü işaretledim. üçe böldüm bir, beş. Her ikisini böldü işaretledim ve beşe böldüm bir. Buradan üç kere üçten yani üçün karesinden bu iki sayının EBOB'u dokuzdur. Demek ki buraya dokuz yazmam gerekiyor. otuz altı ile altmışa bakalım. ikiden başlayarak bölersem on sekize otuz. Her ikisini böldü işaretledim. ikiye böldüm dokuz, on beş. Her ikisi bölündü işaretledim. üçe böldüm üç, beş. Her ikisi bölündü. üçe böldüm bir, beş. Evet, sadece beş, üç bölündü ve beşe böldük bir. Buradan gençler ikinin karesi çarpı üçten dört kere üç on iki olur. Buradaki EBOB'lar deriz. Şimdi kırk beş ile altmışa bakıyorum. ikiye böldüm kırk beş bölünmedi. otuz oldu. ikiye böldüm kırk beş bölünmez. otuzu ikiye böldüm on beş. Şimdi üçe bölüyorum on beş. beş. Her ikisi bölündü işaretledim. üçe böldüm beş. Evet, beş bölünmez. beşe böldük. Her ikisi bölündü işaretliyorum. O halde üç kere beşten bu iki sayının EBOB'u da on beş olur diyoruz. Bizden bunların toplamını istedim. dokuz artı on iki artı on beşten dokuz, on iki daha yirmi bir, on beş daha otuz altı olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, devam edelim. Evet, EBOB problemlere gençler baktığımız zaman problem sorularında büyük parçalardan eş küçük parçalar elde ediliyorsa EBOB kullanılır. Örnek verecek olursak çuvallardaki un, şeker gibi malzemeler eş poşetlere bölünmüşse gençler. Bakın burada anahtar kelimemiz eş. Farklı iki top kumaşın eş parçalara ayrılması, farklı büyüklüklerdeki varillerde bulunan sıvıların eşit hacimli küçük şişelere doldurulması veya bahçenin etrafına eşit aralıklarla direkt ağaç dikilmesi gibi sorular genellikle EBOB sorularıdır diyoruz. Evet, devam edelim. İlk problemimize bakalım. Aşağıda verilen yetmiş iki ve yüz yirmi santimetre uzunluğundaki iki boru hiç artmayacak şekilde eşit uzunluktaki parçalara ayrılacaktır. Buna göre bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santimetredir diyor. Yani gençler aslında yetmiş iki ve yüz yirmiyi bölen en büyük sayıyı istiyoruz. Şöyle yetmiş iki ile yüz yirminin En büyük ortak böleni bulmak için ikiden başlayarak bölüyorum. yetmiş iki ikiye böldüm otuz altı, yüz yirmiyi böldüm altmış. Her ikisi bölündü işaretledim. ikiye böldüm on sekiz, otuz. Her ikisi bölündü işaretledim. ikiye böldüm dokuz, on beş. Her ikisi bölündü işaretliyorum. üçe böldüm üç, on beş üçe bölünürse beş kalır. İkisi bölündü işaretledim. üçe böldüm bir, beş bölünmedi ve beşe böldük bir. O halde yetmiş iki ile yüz yirminin en büyük ortak böleni bir, iki, üç tane iki var. iki üzeri üç. Bir tane de üç var. Buradan sekiz kere üç, yirmi dört santimetre olur. Sorumuzun yanıtı diyoruz. Demek ki bu iki sayıyı bölen evet en büyük uzunluk yirmi dörder santimetre olur deriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. yetmiş kilogram bulgur ve doksan sekiz kilogram pirincin tamamı eşit kütlede ve birbirine karıştırmadan paketlemek için en az kaç paket, e, en az kaç poşete ihtiyaç vardır diyor. Yani poşetin e, sayısının az olması için poşetlerin kütlelerinin en fazla olması lazım. Yani yetmiş ile doksan sekizi bölen en büyük sayı bizim poşetimizin kütlesi olacak. Şöyle ikiden başlayarak bölüyorum. otuz beşe kırk dokuz. Her ikisini böldü işaretliyorum. Şimdi ikiye bölünmezler, üçe bölünmezler, beşe bölelim. otuz beşi beşe böldüm yedi. kırk dokuz bölünmedi. Evet, beşe bölünmezler, yediye bölelim. bir, yedi. Her ikisini böldü işaretledim ve yediye böldüm bir. Bu iki sayının çarpımı iki kere yediden on dört kilogram olur bir poşetin kütlesi. O halde poşet sayısını bulmak için yetmişi on dörde bölersem beş poşet gerekir. doksan sekizi on dörde bölersek yedi poşet gerekir. Topladığımız zaman evet, en az on iki poşet gerekli olur deriz. Sorumuzun yanıtını da on iki şeklinde vermiş oluruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Aşağıdaki bidonlarda bulunan zeytinyağlarının tamamı birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. En az kaç şişe gerekir diyor. Yani şişe sayısının az olması için şişelerdeki ürün miktarının en fazla olması lazım. Yani yirmi yedi ve on sekizin en büyük ortak böleni kadar evet ne olur? Ürün koyulur deriz. Şöyle ikiden başlayarak bölersem yirmi yedi bölünmedi dokuz. Şimdi ikiye bölünmezler üçe böldüm dokuz, üç. Her ikisini böldü işaretledim. üçe böldüm üç, bir. Her ikisi bölündü işaretledim ve üçe böldüm bir. Buradan iki sayının E B O B'u üçün karesinden dokuz litre olur bir e, şişedeki ürün miktarı diyoruz. O halde şişe sayısını bulmak için yirmi yediyi dokuza böldüğüm zaman buradan üç şişe gerekir. on sekizi dokuza böldüğümüz zaman da iki şişe gerekir. Topladığım zaman üç artı ikiden beş şişe gerekir en az diyoruz. E, sorumuzun yanıtı burada beş şişe olur diyelim. Bir sonraki soruyla devam edelim. on beşinci sorumuzda aşağıda verilen yüz beş ve yetmiş beş santimetre uzunluğundaki iki demir çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Evet, ilk sorumuz gençler en az kaç parça elde edilir diyor. Öncelikle yüz beş ile yetmiş beş santimetrenin en büyük ortak bölenini bulalım. Parça sayısının az olması için parçanın uzunluğunun en fazla olması gerekir. Şimdi ikiye bölünmezler, üçten başlayarak bölüyorum. yüz beşi üçe böldüm otuz beş, yetmiş beşi üçe böldüm yirmi beş. Her ikisi bölündü işaretliyorum. üçe bölünmezler beşe bölüyorum yedi, beş. Her ikisini böldü işaretledim. beşe böldüm bir, yedi bölünmez ve yediye böldüm bir. O halde iki sayının E B O B'u üç çarpı beşten on beş santimetredir. O halde A'daki soru için en az kaç parça elde edilir dedim. Evet, yüz beşi on beşe bölersem gençler yedi parça elde edilir. yetmiş beşi on beşe bölersem beş parça. Bakın bunlar parça sayısı. Topladığımız zaman yedi artı beşten on iki parça elde edilir diyoruz. Bir kesim ücreti üç T L olduğuna göre bu demir çubukları ayırmak için ödenecek toplam tutar en az kaç liradır diyor. Şimdi gençler B'deki soruda şimdi yedi parça elde etmek için arkadaşlar şöyle diyelim. Mesela ben bir uzunluğu bakın burada üç parça elde etmek için iki kesim yaparım. E şöyle yapalım. Bakın dört parça elde etmek için üç kesim yaparım. O halde yedi parça elde etmek için altı kesimi yaparız. Evet, beş parça elde etmek için de parça sayısı her zaman kesim sayısından bir fazladır. dört kesim yaparız. O halde topladığım zaman altı artı dörtten en az on kesim yaparız diyoruz. Bir kesim ücreti üç lira olduğu için on ile üçü çarpıyorum. otuz T L olur sorumuzun yanıtı diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Kenar uzunluğu elli altı ve yetmiş yedi metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresine köşelerine dikilmek şartıyla eşit aralıklarla gül dikilecektir. Buna göre en az kaç gül dikilir diyor. Gençler köşelerde de olacak diyor.
Ve eşit aralıklarla dediği için demek ki yetmiş yedi ve elli altıyı bölen en büyük sayı bizim iki, iki gül arasındaki mesafemiz olur. Şöyle yetmiş yedi ile elli altıyı E B O B'unu bulmak için ikiden başlayarak bölelim. yetmiş yedi ikiye bölünmez, aynen yazdım. elli altıyı böldüm yirmi sekiz. ikiye böldüm yetmiş yedi bölünmedi. on dört. Tekrar ikiye böldüm yedi. yetmiş yedi bölünmedi. Şimdi yediye bölünür bir, on bir. Her ikisi bölündü işaretledim. on bire böldüm bir. Buradan gençler şöyle yapalım. yetmiş yediyi, bakın bu yedi bizim buradaki E B O B'umuz. Yani iki gül arasındaki mesafe olacak. Şöyle yedişer metre olduğunu gösterelim. yetmiş yediyi kalemi değiştireyim. yediye böldüğüm zaman on bir tane uzun kenara dikilir. Bakın buralara on bir dikildi. elli altıyı yediye bölüyorum. Kısa kenarlara da sekizer tane dikilir. O halde bunları toplarsak on bir artı on bir artı sekiz artı sekizden toplamda otuz sekiz tane gül dikilir. Ve sorumuzun yanıtı da Ceyhan seçeneği olur deriz. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyorum. on yedinci soru gençler az önceki sorumuzda aynı mantıklı bir soru. Kenar uzunluğu seksen dört metre ve yüz yirmi metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresine köşelere de dikilmek şartıyla eşit aralıklara direkt dikilecektir. Bunun için en az kaç direk gereklidir diyor. Gençler yüz yirmi ile seksen dördün öncelikle E B O B'unu bulursam iki direk arasındaki mesafeyi elde ederiz. ikiden başlayarak bölüyorum. altmış, kırk iki. Her ikisi bölündü işaretledim. ikiye böldüm otuz, yirmi bir. Her ikisini böldü işaretledim. ikiye böldüm on beş, yirmi bir bölünmez. Şimdi üçe böldüm beş, yedi. Her ikisini böldü işaretledim. beşe böldüm bir, yedi ve yediye böldük bir. Buradan ikisinin E B O B'u yüz yirmi ile seksen dördün E B O B'u iki tane iki var. ikinin karesi bir tane de üç var. E, dört kere üçten on iki metre olur diyoruz. O halde yüz yirmiyi on ikiye bölersem on tane gençler bakın buraya dikilir. seksen dördü on ikiye bölersem yedi tane de kısa kenara dikilir. Bakın kısa kenarları yedi, uzun kenarları on. Bunları düzenler toplarsak on artı on artı yedi artı yediden on, yirmi, on dört de burada var. otuz dört tane direkt dikilir en az diyoruz. Ve bunu da Bursa seçeneğine doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim.
Bir parkın, bir çocuk parkın A, B ve B C kenarlarına A, B ve C köşelerinde de bulunmak şartıyla, yani A'da, B'de ve C'de de olmak şartıyla eşit aralıklarla direkt dikilecektir. Bunun, bu iş için en az kaç fidan, özür dilerim, fidan dikilecektir. Bu iş için en az kaç fidan gereklidir? Yani iki yüz altmış dört ile yüz altmış beşi bölen en büyük aralık bizim buradaki iki fidan arasındaki mesafe olacak diyorum. Şöyle ikiden başlayarak bölelim. yüz altmış beş, özür dilerim. Evet, ikiden başlayarak bölersem burası yüz otuz iki, yüz altmış beş bölünmez. Şimdi ikiye bölüyorum. altmış altı, yüz altmış beş bölünmez. Evet, ikiye bölelim gençler. otuz üç, yüz altmış beş bölünmedi. Evet, otuz üçü üçe böldüm on bir, yüz altmış beşi üçe böldüm elli beş. Her ikisi bölündü, işaretledim. beşe böldüm on bir, on bir bölünmez. Ve on bire böldük bir. Her ikisini böldü, işaretledim. O halde buradan üç kere on bir, otuz üç olur diyoruz. Buradaki sevgili gençler, evet, EBOB değeri. Yani iki fidan arasındaki mesafe otuz üç santim, otuz üç metre olur diyelim. Peki iki yüz altmış dördü otuz üçe böldüğümü düşünürsem ne kadar var gençler? Burada sekiz kere dersek sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. sekiz kere üç yirmi dört. iki daha yirmi altı. Gördüğünüz gibi gençler bakın buraya sekiz tane dikilir. yüz altmış beşi otuz üçe bölersem buradan da beş tane dikilir. Şimdi gençler şöyle düşüneceğiz. Bakın burada beş tane aralık olur. Bir tane de köşeye dikileceği için bir tane fazla dikilir. O halde sekiz artı beş artı bir olur gençler. Buradan da on dört tane fidan dikilir diyoruz. Ne yaptım gençler? Şöyle istersek şekil üzerinden gösterelim. Bakın otuz üç metre otuz üç metre bölersem bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş aralık oldu. Şöyle şunları fidan olarak kabul edelim. Evet, bakın bir tane de köşeye geldim. Buradan baktığım zaman buradan sekiz aralık olacak. Önce iki aralık yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz aralık oldu. Köşelerde de var. Bunlar da fidan olsun.
Burada köşede gençler iki tane olmayacağına dikkat edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane fidan dikilir diyoruz sorumuzun cevabını. Evet, devam edelim. Yukarıda ağırlıkları verilen iki farklı kum her seferinde eşit kütlede olacak ve birbirine karıştırmadan iki ayrı kamyona kepçe yardımıyla yüklenecektir. Kepçenin her seferinde bir kepçe kum alıp kamyonu yüklemesi için kepçe operatörüne her e, taşımada on T L ücret ödenmektedir. İki ayrı kepçe operatörünün biri kaya kumunu, diğeri deniz kumunu tamamen bitirene kadar yükleme yapmıştır. Her bir kepçe kumu için her bir kepçe kum eşit kütlede olduğuna göre iki kepçe operatörünün almış olduğu ücretlerin farkı en az kaç liradır diyor. Yani işte öncelikle iki yüz kırk ile iki yüz yetmişin E B O B'unu bulalım. Burada gençler işlemin uzun sürmemesi için ikiden başlayarak bölmek zorunda değilim. Bakın bu soruda sıfırla bittiği için direkt ondan başlayarak bölelim. iki yüz kırkı ona böldüm yirmi dört, iki yüz yetmişi böldüm yirmi yedi. Her ikisini böldü işaretledim. ikiye böldüm on iki, yirmi yedi. Evet, ikisini bölmedi. ikiye böldüm altı, yirmi yedi. ikiye böldüm üç, yirmi yedi. üçe böldüm bir, dokuz. Her ikisi bölündü. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Gördüğünüz gibi buradan iki çarpı, pardon, üç çarpı otuzdan, üç çarpı ondan özür dilerim. otuz kilogram olur bir kepçe diyoruz. Şimdi iki yüz kırkı otuza böldüğümüz zaman buradan sekiz kepçe olur. Ve bir kepçe gençler burada neydi? on T L'ydi. sekiz çarpı ondan seksen T L olur alacağı ücret. Diğer tarafta iki yüz yetmişi otuza bölüyorum. Buradan dokuz kepçe olur. dokuz çarpı ondan da doksan T L buna ödenecek ücrettir. Bize ücretler arasındaki farkı istediği için doksandan sekseni çıkarıyorum. on T L'lik fark oluşur diyorum ve A seçeneğini sorumuzun doğru yanıtı olarak veriyorum. Evet sevgili gençler, bu soruyla da videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.